Evet arkadaşlar, bugün final yayınlarının Türkiye geneli LGS denemesinin fen bilimlerinin kısmının çözümünü beraber yapacağız. Şimdi başlayalım. Evet, ilk soruda aşağıdaki tabloda dünyanın güneş etrafında dolanırken bulunduğu X, Y konumlarında yarım kürelerde yaşanılan mevsimler ve güneş ışınlarının gelme açıları verilmiştir. Şimdi baktığımızda arkadaşlar güneş ışınlarının gelme açısı kuzey yarımküre, güney yarımküre, X'de Y konumlarında mevsimler verilmiş durumda, tarihler verilmiş durumda. Bu tabloya göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz? Bizden yapılamaz olanı istiyor. Şimdi baktığımızda güneş ışınları farklı yarım kürelere aynı tarihlerde farklı açılarla düşer. Şimdi arkadaşlar farklı yarım kürelere aynı tarihlerde farklı açılarla düşer ifadesine bakalım. Şimdi evet, baktığımız zaman kuzey yarımküreye eğik, güney yarımküreye dike yakın. Yani 21 Aralık tarihinde kuzey yarımkürede eğikken güney yarımkürede dike yakın olduğunu söyleyebiliriz. Yarımkürelerde aynı anda farklı mevsimler yaşanır. Baktığımız zaman kış, yaz. Baktığımız zaman yaz, kış. Bakıyoruz aynı tarihler yarım kürelerde farklı mevsimler yaşanır. Bunu da çıkartabiliriz. Güneş ışınlarının eğik açıyla gelmesi sonucu kış mevsimi, dike yakın açıyla gelme sonucu yaz mevsimi. Bakalım eğik geldiğinde kış, dike yakın yaz, dike yakın yaz, eğik geldiğinde kış. Bunu da buradan çıkarabilirim, yapabiliriz. Farklı açılarla gelen güneş ışınları yarım kürelerde gece gündüz arasındaki sıcaklık farkını. Bakın burada hiç geceden, gündüzden ve sıcaklık farkından bahsedilmediği için cevabımız burada D şıkkı deriz. Evet, bir öğrenci fen bilimleri dersinde öğrendiği rüzgar oluşumunu test etmek için aşağıdaki deney düzeneğini hazırlıyor. Deniz kenarında kara ve denizin birim alana eşit miktarda ısı enerjisi almasına rağmen rüzgarın yönünün denizden karaya doğru olduğu bilinirse, buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Şimdi arkadaşlar bakın, sıcaklık fazla ise burada nedir arkadaşlar? Alçak basınç. Sıcaklık düşükse nedir arkadaşlar? Yüksek basınç. Ve bu yüzden de rüzgar yüksek basınçtan alçak basınca doğru eser. Şimdi bakalım. Elektrikli ısıtıcı mumun hizasına yerleştirilirse amaca uygun bir düzenek hazırlanmış olur. Tam ortaya eşit bir şekilde gelirse arkadaşlar burada ne olacaktır? Kara parçası kum daha çabuk ısınacaktır.
Burada sıcaklık yüksek olduğu için burada alçak basınç olacaktır. Burası da yüksek basınç olduğu için denizden karaya gibi, yani sudan kuma doğru bir rüzgar esmiş olacaktır. Bu yüzden bir doğru deriz. 2. Elektrikli ısıtıcı şekildeki gibi iken bir süre sonra mumun alevi kumdan suya doğru eğilir. Neden? Elektrikli ısıtıcı kime yakın arkadaşlar? Suya yakın. Su ilk başta ısınırsa ne olur? Su ısınırsa buranın sıcaklığı fazla olacağı için burası alçak basınç. Kum ise yüksek basınç etkisinde olur. Bu sefer ne olacaktır? Kumdan suya doğru eğilir. Doğru olacaktır. Elektrikli ısıtıcı mumun hizasına yerleştirilirse bir süre sonra mumun alevi sudan kuma doğru olacaktır. Bunu zaten ilk başta söylemiştik. Bu yüzden cevabımız hepsi doğru deriz. Evet, diğer bir sorumuzda atmosferde meydana gelen değişimler hava olayları olarak adlandırılırken dünyanın herhangi bir bölgesinde uzun yıllar boyunca gözlemlenen tüm hava olaylarının ortalama veri sonuçlarına iklim denir. Bir bölgenin yeryüzü şekilleri, nem miktarı ve bitki örtüsü o bölgede gece gündüz arasındaki sıcaklık farkını etkiler. Örneğin bir bölgedeki nokta nokta gün içerisindeki o bölgeye ulaşan güneş ışınlarının bir kısmını soğurarak güneş ışınlarının toprağı fazla ısıtmasını engellerken geceleyin ise yeryüzünden atmosfere doğru hareket eden ısıyı tutarak o bölgenin soğumasını engeller. Yukarıdaki verilen paragrafta boş bırakılan yere aşağıdaki verilenlerden hangisi yazılmalıdır? Arkadaşlar paragraftan zaten anlaşılacağı üzere ısıyı tutması, ısının toprağa geçmesini engelleyen burada bina, deniz, okyanus olmayacağı için ne olacaktır? Ağaçların oluşturduğu ormanlar olacaktır. Evet, diğer bir sorumuzda dünyanın etrafını çepeçevre saran atmosfer tabakasının çeşitli gazlar bulunduğunu oluşturduğunu bilmekteyiz. Bu gazlar %78 oranında azot, %21 oranında oksijen, %1 oranında ise diğer gazlar. Bu diğer gazların içerisinde arkadaşlar karbondioksit, metan, su buharı gibi sera gazları bulunur. Bu sera gazları dünyadan yansıyan güneş ışınlarını tekrardan dünyaya gelmesine ve yeryüzünün gereğinden fazla ısınmasına neden olur. Sanayi devriminden sonra sera gazlarından olan karbondioksit miktarında artış gözlenerek küresel iklim değişikliği yaşanmaya başlamıştır. Bu sera gazları arkadaşlar güneşten gelen ışık ışınlarının tamam yeryüzüne gelmesini ama normalde yeryüzünden yansıyarak bir kısmının dışarıya atmosfere gitmesi, atmosferin dışına çıkması gerekirken ne yapamıyor? Sera gazlarından dolayı tekrar yansıma yapıyor. Yani iki kat ısınma sağlıyor. Biz de buna ne diyoruz? Küresel ısınma diyoruz. Buna göre aşağıda verilen ifadelerden hangisi hatalıdır? Bunu bulmamızı istiyor. Sera gazlarının oranının artması buzulların erimesine neden olur. Küresel ısınma buzulların erimesine neden olur arkadaşlar. Buzulların erimesiyle verimli tarım arazileri su altında kalabilir ve buzullar tuzlu olduğundan dolayı arkadaşlar toprağın tuz oranını arttırabilir, yani verimsizleştirebilir. Bir bölgedeki canlı çeşitliliği azalabilir. Toprağın verimliliği azalınca arkadaşlar bu da canlı çeşitliliğini ne yapacaktır? Etkileyecektir. Buzulların erimesiyle su taşkınları yaşanıp tatlı su kaynakları artabilir, azalabilir demesi gerekiyordu arkadaşlar. Burada hatalı olan D şıkkı deriz. Evet arkadaşlar, kromozomla alakalı bir soru. Yukarıdaki görselde kalıtım bilgimizi taşıyan yapılar harflerle belirtilmiş. Buna göre hangisi ya da hangileri doğrudur bulmamızı istiyor. Benim ilk başta çözmem gereken buradaki gösterilen şeyleri arkadaşlar güzel bir şekilde yerleştirmek. A'ya baktığım zaman arkadaşlar A bana ne ifade ediyor? DNA. C'ye bakıyorum, gen bölgesini bana gösteriyor. B bana nükleotidi gösteriyor arkadaşlar. D ise bana neyi gösteriyor? Kromozom derim. Şimdi buna göre bakalım. D. D neydi arkadaşlar? Kromozom. Bölünme öncesi kalıtım materyalinin kısalıp kalınlaşarak kalınlaşması sonucu etrafındaki protein kılıfla oluşan yapıdır. Yani DNA'nın arkadaşlar protein kılıfla birleşerek kısalıp kalınlaşma sonucunda kromozom oluşur demiştik. Bu yüzden bu bizim için doğru bir ifade. C yapısı neydi arkadaşlar? Gen. Canlılara ait kalıtsal bilgilerin şifrelendiği, hücredeki yaşamsal faaliyetleri yöneten çift zincirli yapıdır. Bakın çift zincirli yapı. Bu nedir arkadaşlar? DNA'dır. O yüzden bu yanlış. B'ye bakalım. B neydi arkadaşlar? Nükleotit. Yapısında bulunan organik baza göre isimlendirilir. Adenin nükleotit, timin nükleotit, guanin nükleotit, sitozin nükleotit. Bunu bilmem gerekiyor. Bu doğru bir bilgi. A neydi arkadaşlar? DNA. Kalıtsal özelliklerin göz rengi, saç rengi gibi ortaya çıkmasını sağlayan yapıdır. Bu neydi arkadaşlar? Geni ifade ederdi. O yüzden bu yanlıştır. Cevabım burada 1 ve 3 Bursa derim. Evet arkadaşlar, diğer bir sorumuzda ise DNA bütün canlılarda bulunan ve saç tipinden kan grubuna kadar kalıtımı ile nesilden nesile aktarılabilen özellikleri taşıyan moleküldür. Canlılar DNA'larıyla kendi biyolojik özelliklerinin tamamını ya da bir kısmını yavrularına aktarır. DNA hücrede gerçekleşen beslenme, solunum, üreme gibi yaşamsal faaliyetleri yönetir. DNA molekülü bazı özel proteinlerle birlikte kromozomları oluşturur. Kromozomlar DNA'nın kısalıp kalınlaşarak oluştuğu en büyük yapıdır. DNA'ların yapısında bulunan genler göz rengi, cinsiyet gibi kalıtsal bilgilerle belirlenir. DNA'nın en küçük yapı birimi ise nükleotittir. Nükleotitlerde bulunan bazların sayıları ve dizilişleri canlıların birbirinden farklı olmasını sağlar. Bu metinde aşağıdaki sorulardan hangisinin yanıtı yoktur? Kromozom sayısı ile vücut büyüklüğü arasında bir ilişki var mı? Arkadaşlar parçayı dikkatli okuduğumuzda bununla alakalı herhangi bilginin verilmediğini görürüz. Bu yüzden burada cevabımız A. Diğer sorulara da bakalım.
Kromozomların yapısında DNA bulunur mu? Bulunduğunu, DNA'nın protein kılıfla kısalıp kalınlaşarak oluştuğunu söylüyor. DNA'ların yapısında bulunan nükleotit dizilimlerinin canlıdan canlıya farklılık gösterdiği, çünkü sayısından dolayı arkadaşlar sayı ve dizilişinin farklı olduğunu. Kalıtsal bilgileri taşıyan yapıların basitten karmaşığa sıralanış şeklinde bize ne yapabilir arkadaşlar? Ulaşabiliyoruz. Evet. Diğer bir sorumuzda ise Aslı öğretmen bir araştırmasında bezelye bitkisinin meyve renklerini incelemiştir. Bu incelemede sarı ve heterozigot yeşil meyveli bezelyeyi çaprazlayarak birinci kuşak elde ediliyor. Birinci kuşakta oluşan saf bezelyeler çaprazlanmış. Çaprazlanma sonucunda ikinci kuşak bezelyelerin tamamının sarı meyveli olduğu görülmüş. Verilen bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur ifadesi var. Şimdi sarı ve heterozigot yeşil. Şimdi arkadaşlar heterozigot yeşil. Yani heterozigot yeşil demek ki sarı arkadaşlar ne olacak? Çekinik olmuş olacak. Çaprazladığım zaman bu çaprazlamada %50 melez, %50 çekinik çıkar. Sonra diyor ki birinci kuşakta oluşan saf bezelyeler. Saf bezelyeler çaprazlanmış. Yani küçük a ile küçük a'yı çaprazlıyoruz arkadaşlar. %100 ne elde edeceğiz? Çekinik elde edeceğiz. Sarı meyveli olduğu görülmüştür. Yani bu ifademiz bu yazdığımız çaprazlamayı doğruluyor. Buna göre bakalım. Birinci kuşakta oluşan bezelyelerin tamamı arı, döl, sarı meyvelidir. Şimdi birinci kuşak burası. Bakıyorum melez de var arkadaşlar. Ne olmaz? Bu A şıkkı doğru olmaz. Birinci kuşakta oluşan bezelyelerde homozigot meyvelerin heterozigot meyveler oranı 1'dir. Birinci kuşakta oluşan bezelyelerde homozigot meyvelerin. Bakıyorum büyük A büyük A, tamam. Heterozigota bakıyorum. Evet. Yani ne olacak arkadaşlar? %50 %50. %50'nin %50 oranı da ne olacaktır? 1 olacaktır. Yani 1'e 1. Burada B şıkkı doğru olduğunu buluyoruz. Diğer şıklara bakalım. İkinci kuşak çaprazlamada tamamının sarı meyveli olması. Tamam, sarı meyveli olması. Meyvede sarı rengin baskın olduğunu, hayır, çekinik olduğunu zaten başta söyledik. İkinci kuşak bezelyelerin tamamı melezdir. Hayır, tamamı saf döl çekiniktir. Burada cevabımız Bursa şıkkı deriz. Evet, diğer bir soruda ise mor çiçek veya beyaz çiçek genine sahip bezelyelerin 3 farklı şekilde çaprazlanması sonucu oluşan döllerin fenotip oranları grafikte verilmiş. Burada bana mor çiçek geninin beyaz çiçek genine baskın olduğunu, örneğin mor çiçeği büyük M ile gösterirken küçük m ile de beyazı göstermiş olayım. Ama bakıyorum şıklarda AA dediği için arkadaşlar buna ne diyebilirim? Büyük A'ya küçük A diyebilirim. Şimdi buna göre baktığımda birinci çaprazlamada mor çiçekle beyaz çiçek arkadaşlar ne olmuş? Yarıya, yani 4'te 2, 2'ye 2. O zaman ben buna ne diyebilirim? Büyük A ile küçük A, yani melezle çekinik saf dölü çaprazladığımda ne oluşacaktır arkadaşlar? Büyük A küçük A, büyük A küçük A, küçük A küçük A, küçük A küçük A. Yani baktığımda istediğim sonucu elde edebiliyorum.
Diğerine bakalım arkadaşlar. Mor çiçek 3, beyaz çiçek 1. Yani 3'te 1 oranı var. Bu arkadaşlar her zaman melez çaprazlama sonucunda büyük A büyük A, büyük A küçük A, büyük A küçük A, küçük A küçük A. Baktığımda 3'e 1 oranında çıkmış olur. Demek ki ikinci çaprazlamamda bu diyebilirim. Diğerine baktığımda arkadaşlar 4'ü de beyaz çiçek. Beyaz çiçek neydi arkadaşlar? Çekinikti. Bunu %100 elde edebilmem için çekinik olandan çekiniği yaparsam arkadaşlar %100 elde etmiş olurum. Şimdi şıklara bakalım. Birinci şıkkım olabiliyor. İkinci olabiliyor. Bu arkadaşlar hepsi melez olur. Bakıyorum melez var mı? Yok. Ama bu istediğim şıklar arasında var. Yani bu. Burada benim cevabım C şıkkı derim. Evet, bir bölgede kurulan enerji santralinin çevreyi etkilemesinden sonra aynı bölgede yaşayan bir kelebek ve bitki türünde bazı değişiklikler gözlemlenmiştir. Bakıyoruz arkadaşlar, tek renk çiçek veren bitki türünün birden fazla çiçek açtığı, renkte çiçek açtığı ve bu değişimin sonraki nesillerde devam ettiği görülmüş. Tamam. Kelebek türünün yaşam süresinin kısaldığı ve bir süre sonra tamamen türün yok olduğu görülmüştür. İkisi de farklı etkilenmiş. Buna göre yaşanılan bu olayla ilgili aşağıdakilerden hangisinin yanlış olduğunu, kelebeğin uğradığı mutasyon vücut hücrelerinde gerçekleştiği için nesilden nesile aktarılmış olabilir. Arkadaşlar vücut hücrelerinde değil, üreme hücrelerinde gerçekleşmesi gerekiyordu. O yüzden burada A şıkkı yanlıştır. Diğer şıklarımıza da bakalım biz. B şıkkı her iki canlıda meydana gelen olayın sebebi enerji santralinin çevreye bıraktığı atıkların canlılarda mutasyona neden olması. Evet, bu arkadaşlar söylenebilir. Mutasyonlar bitki türünde olduğu gibi canlılarda farklı özellik. Mesela bakıyoruz, kelebek farklı etkilenmiş, bitkiler farklı etkilenmiş. Bu yüzden bunu açıklıyor. Bitki türünde görülen değişimin olumlu mutasyona örnek verirken çünkü zarar olmadığı için, kelebekte ise olumsuz mutasyon örnek olarak verilebilir. Evet arkadaşlar, burada ilk başta söylediğimiz gibi cevabımız A, vücut hücreleri değil üreme hücreleri olması gerekiyordu. Evet, diğer bir sorumuzda yukarıda bazı canlıların vücut hücrelerindeki özellikler ve bu özelliklerin sağladığı adaptasyonlar eşleştirilmiştir. Buna göre X, Y, Z adaptasyon çeşitleri aşağıdaki seçeneklerde verilenlerden hangisi olabilir diyor. Şimdi baktığım zaman arkadaşlar bu kalemunun renk değiştirmesi ne ile? X ile gösterilmiş. Bu nedir arkadaşlar? Kamuflaj. Yani benim X'im ne olacak? Kamuflaj olacak. Kartalda ayaklarının sivri tırnaklı, gagalarının sivri uçlu. Bu neyle? Z ile. Bu nedir arkadaşlar? Tamamen beslenme yani avlanma ile alakalıdır. Z ise ne olacak arkadaşlar? Avlanma. Bakıyorum çöl bitkilerinin yapraklarının diken şeklinde küçük olması Çölde su kaybını azaltmak için nedir arkadaşlar? Vücut yapılarının küçük olması, terleme ile suyun azaltılması, yani su kaybını önleme. Burada cevabımız Bursa deriz. Evet, burada mutasyon, eşeyli üreme, varyasyon, doğal seçilim, adaptasyon. Yukarıdaki şekilde mutasyon, eşeyli üreme, varyasyon, doğal seçilim ve adaptasyon arasındaki ilişki verilmiştir. Buna göre baktığımızda yukarıda verilenlerden hangisi ya da hangileri yanlış olduğunu istiyor. Şimdi varyasyon bir türü oluşturan canlılar arasındaki çeşitliliğe denir. Demiştik arkadaşlar, tür içi çeşitlilik, varyasyon, bu arkadaşlar doğru. Varyasyon sonucu çeşitlenen bireyden ortama uyum sağlayan bilenler hayatta kalırken uyum sağlayamayanlar yok olur. Arkadaşlar bu neydi bizim için? Doğal seçilimde arkadaşlar. Baktığımız zaman varyasyon sonucunda doğal seçilim, evet doğru deriz. Adaptasyonlar doğal seçilimin ortaya çıkmasını sağlar. Arkadaşlar burada doğal seçilimden dolayı hayatta kalmak için ortama uyum sağlamak zorunda kalır. Yani adaptasyonlar doğal seçilim ortaya çıkması, doğal seçilim tam tersi adaptasyon ortaya çıkmasını sağlar. O yüzden bu yanlıştır. Benden yanlış istediği için cevabımız C şıkkı derim. Evet, fen bilimleri dersindeki Cihan öğretmen tahtaya biyoteknolojinin kullanım alanları ile bazı örnekler yazmış. Baktığımız zaman buna göre öğrenciler öğretmenin tahtaya yazdığı örneklerden kaç tanesinin biyoteknolojinin kullanım alanlarına dahil edebilirler? Şimdi arkadaşlar biyoteknoloji neydi? Canlı hücre kullanılarak arkadaşlar o canlının genetik yapısının değiştirilmesi sonucu o canlıdan ürün elde edilmesi. Biz özellikle burada hormon, antibiyotik, vitamin tabletlerinin elde edilmesini biyoteknoloji örnek olarak verdik. Protein üretilmesi de aynı mantıkta arkadaşlar. Meyveli yoğurt demiştik zaten üretimi biyoteknolojik ürün. Arkadaşlar ıslah çalışmaları ile kaliteli et, süt üretimi, bu da arkadaşlar biyoteknoloji ürünü olarak söyleyebiliriz. Biyoteknolojinin kullanım alanı. Zarar görmüş organların onarılması da arkadaşlar biyoteknolojik çalışmaya kullanım alanını örnek olarak verebiliriz. Baktığımızda arkadaşlar burada 2, 4, 5 tane deriz A şıkkı. Evet, Hazal öğretmen fen bilimleri dersinde öğrencilerine periyodik tablonun özelliklerini anlatacaktır. Sınıfa periyodik cetvelin posteriyle ve soru kesesiyle gelen Hazal öğretmen öğrencilere önce gruplara ayırmış, sonra 1 ve 2. grubun soru çekmesini, 3 ve 4. grubun ise cevap vermesini istemiş. Buna göre de 1. grupla 3. grubu, 2. grupla da 4. grubu eşleştirmiş. Buna göre etkinlik yukarıda verilen şekilde gerçekleştiğine göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diyor arkadaşlar. Şimdi bakalım, ilk önce soruların cevaplarına bakalım. Periyotlarda soldan sağa doğru gidildikçe atom numarası nasıl değişir arkadaşlar? Artar. Bu doğru söylemiş. Gruplarda yukarıdan aşağıya doğru gidildikçe arkadaşlar katman sayısı nasıl değişir? Katman sayısı periyotla arkadaşlar aşağıya doğru indikçe birinci periyot, ikinci periyot, üçüncü periyot, periyot numarası ne yapması lazım? Artması lazım. Burada azalır demiş. Cevap yanlış.
Aynı periyotta bulunan elementlerin kimyasal özellikleri benzer midir? Burada evet demiş. Aynı periyotta değil aynı grupta olması gerekiyordu arkadaşlar. Bu da yanlış cevap. Periyodik sistem elementlerin artan atom kütlelerine göre mi hazırlanmıştır? Burada hayır demesi gerekiyordu. Atom numaralarına göre, proton sayılarına göre demesi gerekiyordu arkadaşlar. Burada cevabımız yani burada evet dediği için yanlış. Şimdi bakalım. Üçüncü grup birinci grubun sorduğu iki doğruyu da doğru yanıtlamıştır. Hayır, bir tanesini yanlış yanıtlamıştır. Dördüncü grup ikinci grubun sorduğu birinci soruyu yanlış, ikinci soruyu doğru yanıtlamıştır. Baktığımız zaman her ikisini de yanlış yanıtladığını görüyoruz. Üçüncü grup birinci grubun sorduğu her iki soruyu da yanlış cevaplamıştır. Hayır, bir tanesini doğru cevapladığını görüyoruz. Dördüncü grup arkadaşlar ikinci grubun sorduğu her iki soruyu da yanlış yanıtlamıştır. Yanlış yanıtladığını görüyoruz. Cevabımız burada Denizli diyoruz. Evet arkadaşlar. Basınç sorusu. Katı cisimlerde basınç ve basınç kuvveti kavramlarına çalışan Mahmud'un söylediği yargılardan hangisi doğrudur? Arkadaşlar burada basınç kuvveti dediği kavram bizim katılarda ağırlık, yani katı cisimler ağırlıkları kadar yere basınç uyguladığı için basınç kuvveti olarak bunu adlandırmış durumda. Şimdi benim şekle göre yorum yaparken özdeş olduğu için 1, 2, 3, 4. Arkadaşlar 4 yüzey alanı kaç? 2, 4 bölü 2. Bakıyorum arkadaşlar 4 yüzey alanı 1, 4 bölü 1. Buraya bakıyorum arkadaşlar 2, 4, 6. 6 yüzey alanı kaç arkadaşlar? 2. 6 bölü 2. Baktığım zaman 3, 4, 2. Şimdi bu bana nasıl yarar sağlayacak? Şekil 1 ve şekil 2'deki basınç kuvvetleri yani ağırlıkları ve basınçları aynıdır. Şimdi bakın basınçları farklı. Bu bir. Basınç kuvvetleri ağırlıklar aynı olmasına rağmen basınçları farklıdır. Bu gitti. 1 ve 2. şeklin basınç kuvveti eşit, yani ağırlıkları eşit, basınçları farklıdır. Evet arkadaşlar buna ulaşmıştım. Bu benim için doğru. 1 ve 3. şekil basınç kuvvetleri farklı. Bakıyorum 6'ya evet 4. Basınçları eşittir. Arkadaşlar 3'e 2 buldum. Hayır. 2 ve 3. şekil basınç kuvvetleri farklı. Ağırlıkları farklı. Basınçları eşittir. Arkadaşlar 4'e 3. Hayır bu da değil. Cevabım burada Bursa şıkkı derim. Evet şimdi diğer soruya baktığımda yine basınç sorusu. Yukarıdaki düzeneklerde G ağırlığındaki özdeş cisimler kullanılmış. Şekil 1'deki cismin zemine yaptığı basınç P kadardır. Yani bana bunu vermiş. Bu ne demek arkadaşlar? Bakın şekil 1'deki yani G bölü 2S P'ye eşitmiş. Şekil 1 ve şekil 2'deki zemine uygulanan basınçların eşit olması için aşağıdakilerden hangisi yapılabilir? Yani benim basınçları eşitlememi istiyor arkadaşlar. Şekil 1'deki G ağırlığındaki cisim üzerine G ağırlıklı bir cisim daha konmalı. Şekil 1'deki. Şimdi şekil bunun üzerine bir daha koyarsak arkadaşlar 2G bölü 2S olacaktır. G bölü S olacaktır. Buna bakıyorum G bölü S. O zaman basınçlar ne olmuş oluyor? Birbirine eşit olmuş oluyor. O zaman birinciyi yaparsam sonuca ulaşmış olurum. 2'ye bakalım. Şekil 2'deki G ağırlığındaki cismin yanına G ağırlıklı bir cisim daha koymak. Yanına G ağırlıklı bir cisim daha koyduğum zaman 2G bölü 2S olacak. İkiler sadeleşir. Yine G bölü S. Yani basınç değişmemiş olacaktır. Bu yüzden 2 numaralı bana sonucu ulaştırmaz. 3'e baktığımda şekil 1'deki G ağırlıklı cismin üzerine evet 2G ağırlıklı bir cisim koysam arkadaşlar GG yani 2G olmuş olsun. Ne olacak arkadaşlar? 3G bölü 2S olacak. Bu da ne olacak arkadaşlar? Burada 0,5 iken 1 bölü 2 0,5 iken burada ise arkadaşlar 1,5 olmuş olacak. Bu da arkadaşlar ne yapmış? Benim sonucuma ulaşmamı sağlamamış olacak. Burada sadece A şıkkı yalnız bir benim sonucuma çıkar. Evet arkadaşlar, bir öğrenci basınç konusuyla alakalı aşağıdaki deney düzeneklerini hazırlıyor. İfadelere bakıyoruz. Bu ifadelerden hangisinin ulaşabileceğimize söyleyeceğiz. Şimdi birinci düzeneye bir beraber bakalım. Bir kap içerisine bir miktar su koyduktan sonra üzerine bir mum yerleştiriliyor. Mum yakıldığında bardağı ters bir şekilde kapatıldığında su arkadaşlar bardağın içerisine doğru hareket ediyor. Çünkü buradan ne etki edecek arkadaşlar? Açık hava basıncı. Mum arkadaşlar belli bir süre sonra içerideki oksijen bitince ne yapacak? Söner. Biz bunu açık hava basıncı anlatırken deney olarak ne yapıyoruz? Gerçekleştiriyoruz. İkinci düzeneye bakıyoruz arkadaşlar. Bu sefer ne kullanılmış? Zeytinyağı kullanılmış. Yine aynı olay gerçekleşmiş. Fakat burada aynı deneyi aynı ortamda bu sefer zeytinyağı kullanarak tekrarında yine bardak içerisinde sıvı miktarının arttığı gözlemleniyor. Şimdi yalnızca bu deney düzenekleri kullanarak, yani bu açıklamaları bu deney düzeneklerinden yararlanarak cevaplayacağız arkadaşlar. Yani kafamızdaki bilgiyle değil. Açık hava basıncı arttıkça cam bardaktaki sıvı seviyesi artar. Bakın bu normalde doğru bir bilgi. Fakat burada aynı deneyi aynı ortamda diyor. Yani açık hava basıncını değiştirecek bir ortam yok. O yüzden biri elerim arkadaşlar. Bu önemli. İkinci soru. Cam bardağın kesit alanı cam bardak içerisindeki sıvı yüksekliğini etkilemez. Normalde doğru bilgi. Fakat arkadaşlar burada bardaklar aynı. Yani bunu denediğimiz bir ortam yok. O yüzden bu da ne yapar? Doğru diyemeyiz. Üçüncüye bakıyorum. İkinci düzenekteki cam bardakta sıvı seviyesinin birinci düzenekteki cam bardaktaki sıvı seviyesinden farklı olmasının nedeni, bakın yüksekliklere bakın. Farklı olması kullanılan sıvının yoğunluğudur. Evet arkadaşlar, ki cıvalı deneyi yaparken buradaki mantığımız neydi? Biz Cıva yüksekliğindeki boruyu daha düşük tutabilmek için yoğunluğu yüksek olan sıvı kullanmıştık. Eğer burada zeytinyağının yoğunluğu sudan düşük olduğu için yüksekliği nedir? Suya göre daha fazladır. Buna ne yapabilirim? Ulaşabilirim. Bu yüzden cevabım A şıkkı derim. Evet, periyodik tablo ile alakalı bir soru. Periyodik sistemde bazı elementler arkadaşlar renklerle ifade edilmiş. Buna göre ifadelerin hangisi doğrudur? Burada arkadaşlar tekrar dikkat etmem gerekirse hidrojen ve helyum benim için periyodik tabloda her zaman farklı bakacağım iki tane yapı olarak söylemem gerekiyor. Şimdi yeşil ile sembolize edilen elementlerden herhangi iki tanesi kendi arasında bileşik, kesinlikle bileşik oluşturamaz. Arkadaşlar burada diyebilirsiniz 1A grubunda metaller var. Metaller metaller kendi arasında bileşik oluşturamaz. Fakat burada hidrojen olduğu için, ametal olduğu için metalle ametaller ne yapabilir? Bileşik oluşturabilir. Bu yüzden bu yanlış. Normalde oluşturabilirler arkadaşlar. Kare ile sembolize edilen, yani mavi kare ile sembolize edilen elementler işlenerek tel ve levha haline getirilebilir. Maviye bakıyorum arkadaşlar, 2A yani ne? Metal. Evet. Sarı ve kırmızı ile sembolize edilen elementler aynı element sınıfındadır. Yani nedir arkadaşlar? Ametal sınıfındadır. Burada 2 ve 3 doğru kabul edelim. Daha sonra arkadaşlar yandaki soruda fen bilimleri öğretmeni öğrencisine fenolftalein maddesi asitlerde renksiz, bazlarda pembe renk verdiğini ve bazıların kırmızı turnusol kağıdını maviye, asitlerin ise mavi turnusol kağıdını kırmızıya çevirdiğini söylüyor. Buna göre elindeki X, Y, Z maddelerini tanımak için deneyleri yapmış. Kırmızı turnusol kağıdına X çözeltisi damlattığında renk değişimi olmuyor. Demek ki ben buradan X'in ne olduğunu söylemem lazım. Asit. Y çözeltisine fenolftalein damlatıldığında pembe renk veriyorsa bu neydi arkadaşlar? Baz. Z çözeltisine fenolftalein damlatıldığında renk değişimi gözlenmiyorsa bu neydi arkadaşlar? Asit. Buna göre asit tadı acıdır. Yanlış. Sulu çözeltisi elektrik akımını iletir. Tadı ekşidir. Mavi turnusol kağıdını kırmızıya çevirir. Tamam. Baza bakalım arkadaşlar. A şıkkını elemiştik. Asitlerle tepkime verir. Doğru. Bazlarla tepkime verir. Hayır. Yanlış. O zaman C şıkkı da gitti. Tatları acıdır. Doğru. Evet. Asit tadı ekşidir. Doğru. Cam yüzeyleri aşındırır. Arkadaşlar cam yüzeylerini aşındırır? Baz aşındırır. Bu yüzden D şıkkı da gider. Cevabımız burada B şıkkı deriz. Evet arkadaşlar. Burada fotosentez denkleminde kimyasal tepkime gerçekleşmiştir. Yani bize kimyasal tepkime olduğunu söylüyor. Aşağıdaki seçeneklerde verilen kütle zaman grafiği hangisinde doğrudur? Arkadaşlar hemen buradan konuyu şöyle kısa da bir özet geçebiliriz. Neydi arkadaşlar? Tepkimeye girenler, tepkime sonucunda oluşan ürünler. Her zaman tepkimeye girenlerin miktarı azalacak, ürünlerin miktarı ise ne yapacaktır arkadaşlar? Artacaktır. Ve bu kimyasal tepkimede ne olacaktır arkadaşlar? Kütle her zaman korunacaktır. Buna göre baktığımızda A, oksijenin kütlesi artıyor. Tamam, bu doğru ama suyun kütlesi sabit kalmış. Hayır, azalması gerekiyordu. A şıkkı gider.
Bakıyorum karbondioksit sabit, oksijen sabit arkadaşlar, bu da gider. Karbondioksitin kütlesi azalmış, tamam. C6H12O6'nın kütlesi artmış, tamam. C şıkkı benim için olabilir. D şıkkına bakıyorum. Oksijenin kütlesi artmış, tamam. Burada karbondioksitin kütlesi artmış. Hayır, karbondioksitin kütlesinin azalması gerekiyordu. O yüzden D şıkkı da gider. Cevabım burada C şıkkı derim. Evet. Yandaki diğer soruda ise asit yağmurları. Saf suyun pH değeri 7 iken yağmur suyun pH değeri 5,5 civarındadır. Fosil yakıtların yakılması sonucu atmosferde bakın kükürt, karbon ve azot içeren gazlar birikir. Bunlar da kükürt dioksit, karbondioksit, azot dioksit gazları. Bu gazlar havadaki su buharıyla birleşerek sülfürik asit, nitrik asit ve karbonik asit damlalarını oluşturur ve bu şekilde yeryüzüne iner. Yeryüzünde arkadaşlar sularla beraber buharlaşarak tekrar bulut haline gider. Ama bunların tekrar yağış haline inmesine biz ne diyoruz? Asit yağmuru ifadesini kullanıyoruz. Burada da zaten bunu anlatmış bize. Asit yağmurları hakkındaki yazıya göre, bakın yazıdan çıkartacağız bunu. Kesinlikle ulaşılabilir. Kesinlikle ulaşılabilir. Şimdi sülfürik asit, nitrik asit, karbonik asit kuvvetli asitlerdir. Burada bununla alakalı herhangi bir şey söylemiyor. Asit yağmurlarında sebep olan gazlar kükürt, karbon ve azottur. Bunu özellikle şurada söylüyor arkadaşlar. Bu olur. Asit yağmurlarının canlılar üzerinde ve tarihi eserler. Bakın hiç böyle bir ifade geçmiyor. Ben bunu biliyorum, doğruluğunu biliyorum diye bunu işaretlemeyeceğim arkadaşlar. Çünkü metine göre cevaplamam gerekiyor. Asit yağmurlarının pH değeri 7 ile 5,5 arasındadır. Hayır, bunu da söylemiyor. Ne diyor arkadaşlar? Burada bize saf suyun ve yağmur suyunun, yani bize asit yağmurlarının pH değerini ne yapmış? Vermemiş arkadaşlar. Burada cevabım B şıkkı derim.